Koçlar orada kaldı gene. Dövüşüyorlar. Karu da yanında bekliyor. Hayvan gözünü seveyim. Beni koruyan köpek. Karu da davarı koruyor. Beni ve davarı koruyan köpek. Karu. <coughs> Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Nurhak Dağları'nda herkesi selamlarız. Bugün gördüğünüz gibi tepelerde dolaşıyoruz. Arkadaşlar bizler iyiyiz. Umarım sizler de iyi olun. Ama benim biraz canım sıkıldı dün. Niye canım sıkıldı arkadaşlar, onu da anlatayım size. Dün traktörün biraz işleri vardı. Koyunları eve götürdüm. Akşamüstü bıraktığımda hayvanlar biraz da geç kaldım, iki saat. Normalde saat üçte bırakıyordum. Saat beş beş buçuğa geliyordu, bıraktım. Bir tane hayvan, çok güzel bir koyunum vardı. Yonca'da şişti hayvan, patladı, öldü. Ne kadar iğne batırdıysam, kulağından şey yaptıysam da çok zaman vermedi bana. Koyunlar da durmadı. Tam karanlık çöküyordu. Yapacak bir şey yok. Bu üçüncü koyun oldu bu sene Yonca'da arkadaşlar. Biz ne kadar korumaya korusak, çalışsak da bir tanesini görmeden, iki tanesi zaten görmeden oldu. Bunu da gördüm. Kesmedim de. Niye kesmedim arkadaşlar? Bu gibi şişen koyunlar kesildiği zaman arkadaşlar yiyilmiyor. Yiyilmiyor, kokuyor hayvan. Onun için köpeklere parçaladım. Köpeklere çağırdım. Köpekler yedi. Karu geldi. Dişi. Bu yeni dişi. Diğerlerini de Ali'nin iki dişisini sabah götürdük. Ali davarı oraya götürdü. Şu karşı saray eden yerde oldu. O canımı sıktı koyunu öyle görmek. En sevdiğim koyunlardan bir tanesiydi. İkincisi de şu parmağım kuzuya ağzına hap attım. Kuzu ısırdı parmağımı. Enfeksiyon kapmış herhalde. Ee, yara bandını sökemiyorum. Ağrıyor. Sabaha kadar beni uyutmadı zaten. Bir de koyunun sıkıntısıydı. Saat gece onda daha da geldim. Koyunlar dedim iyice karnı doyursun. Ama parmağın ağrısı da beni uyutmadı sabaha kadar. Gece boyunca da yağmur yağıyordu. Öyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Bu işin e, fıtratında bu vardır. E, ben hiçbir zaman e, çobancılık yapmadım ama kendi koyunumu çobanı çok oldum, çok yaptım. Çok karşılaştım. Yani koyunun yoncada ölmesi ilk defa olan bir şey değil. Bir seferinde yedi tane öldürmüştü çoban. Oluyor, ne yaparsan yap. Bazen önüne geçemiyorsun. Çek! Dur! Ya bu da üç damla yağmur yere değince, ıslanınca ne bir yerde duruyor, ne yayılıyor, ne biraz sakinleşiyor. Yani doysa bile gıcıklık veriyor etrafına. Öyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Çek çek çek. Çek çek. Gene karı hayvan arkalarda durmuş. Rahatım. Hava kapalı, soğuk, serin. Kurdun sevdiği bir hava. Yani koyunların da kurda fırsat verdiği bir havadır. Ortalık ıslak. Dağılıyor. Zaten bu sene inekleri, eskide Kürtçe bir söz vardı derdi Magolar rahat yirandın. Ee, bu sene onun Türkçesi de inekleri bu sene bok ile yaydık. Üç tane koyun bugüne dek yoncada gitti. Çek! Geçen sene depremde gittiler. Bu sene yoncada gittiler. Ondan önceki sene siste bölündü, kurt kırdı. Ondan önceki sene iki tane koç gittim getirdim. Özel koç getirdim. Dünyanın en güzel koçları şişeklerdi. O zaman koçlar iki buçuk üç milyardı. Ben yirmi beş liraya, yani on iki buçuk liraya aldım. Şişekti. İlk katım olacaklardı. Sivas tarafında özel getirdik. Ee, bir tanesi içeride hastalandı. Ee, ölecekti, kestim. Ciğerine baktım. Ciğer pare pare. Bir tanesi de bıraktım. Bir sene koyunla çiftleşti. Güzeldi. İkinci sene çiftleşecekti. Kılı yaylasında. Koçlar dövüşürken sürünün arkasında kalmışlar. Manzarayı mı izliyorsun? Doymuşsunuz, manzara izliyorsunuz. Onu da koçlar orada kırdı. Gene kendi koçlarımızla baş başa kaldık mı? Kaldık. E bir koç şeyini anlatayım size arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar güzel koç kat falan diyorlar. Arkadaşlar ilk koyunu aldığımda on bir tane koç Şakışla tarafında koyunları alırken bundan sekiz dokuz yıl önce bu koyunların annelerini çek!
Koçlarını da alıyordum. Koçları tabii koyuna katmıyorlardı. Ayrı fiyat tutuyorlardı. Hepsi öyle yapıyordu. Birbirini tembelemiş gibiler. Normalde sen bir evin koyununu, koyununu aldığında koçunu da beraber alırsın ama Sivas bölgesinde o, o şey yok. Koç en az dört koyun parası eder. Öyle alıyorduk, getirdik, hepsi telef oldu. Harcandı. Yani üretemedik. Hatta bir tanesi vardı. Çok pahalıya almıştım. Çok güzel almıştım. Onu dedim içinde beş on tane, yani o evde aldığım koyunlardan değil başka koyunlardan seçeyim beş on tane, ayrı çiftleştireyim ki onun kuzularını damızlık bırakayım. Tam koyunlara katacaktık. Hayvan hastalandı. Tam bir ayda yerde ben yastık vermiştim kafasının altına, iğne, tedavi, veteriner. Yerden kalkmadı. Sonra kesip atmak zorunda kaldı. Sonra pazarda bir yüz yüz elli tane Sivas tarafında bu ıslah çalışmasında olan mavi küpeli erkek kuzulardan getirmişti. Dedim dört tane içinde seçeyim. Dört tane seçeyim. Dört tane seçtim. Aldım. O zaman koç parasını. Dördünde de fayda görmedik. Yani arkadaşlar olmayınca olmuyor. Tutmayınca tutmuyor. Bir keçilerin yavruları tekeye geldiğinde hiç hayrını görmem. Bir de dışarıda koç aldığımda hiç hayrını görmem. Bir şekil telef olurlar. Yani olmuyor. Ne kadar ısrar ettiysek olmadı. Ben de isterim. Gönül ister. Güzel. Şu koçu bak, tam o bir koç. Tokluyu da aldım. üç dört yaşında resmen davarın peşinde sürünüyor. Hayvan normalde arkadaşımdı o koçun sahibi. Adamda suç bulmuyorum. Suç benimdir. Çünkü benim şansımdandır.
Bu bölgede kurt var arkadaşlar. Yeni gelen bir kurt buralara yerleşmiş. Her tarafa kokusunu salıyor. Karı da onun farkında. Koyunların içinde gizleniyor. Hayvan burada kokusunu alıyor. Ama tedbirli de davranıyor. Karı kurt nerede? Karı kurt nerede? Karı kurt buralarda mı? He? Karı. Gurla koy. Yoruldun mu gezmekte? Aman dim, dimdik bir dağ arkadaşlar. Ta şu aşağıdan. Böyle dolaş dolaş. Köpek ne yapsın? Hayvan. Bu Nurhak dağlarında bir köpek normalde on altı, on yedi, on sekiz yaşına kadar yaşar. Bizim bu dağlarda on bir yaşına geldi mi dokuz ile on bir arasında hayvan işi bitiyor. Benim ayakkabım ancak bir ay gidiyor. Karının ayakkabısı yok. Kara geziyor geziyor. Ayakkabısı olmadığı halde gene de şey yapıyor. Karı, seni yerim ben. Ha, gözüm benim. Kızıyorsun değil mi? O kurtlara kızıyorsun. Dişi de var arkadaşlar. Dişi burada. Karoyu takip et, işi öğrenirsin. Yani bazen havlanma, havlaman bile yeter. Sen yeter ki karoya haber et. Karo gerekeni yapar. Biraz biraz değişkenlik meydana geldi arkadaşlar. Biraz biraz değişti. Daha biraz sorumlu. Kuru kuru kuru. Yerim seni.
Bir tane arkadaş bana resim atmış arkadaşlar. Ee, bu boci kırmaları, dişiler kurtçul diyor. Diyor bunun gezdiği yerde kurt gezmez diyor. Diyor iki tane koyun istiyorum buna diyor. İşine yarayacaksa diyor. Diyor ama bunun gezdiği yerde kurt gezmez diyor. Kurtları yakalıyor, öldürüyor, bir de derisini yüzüyor. Yani öyle bir köpekmiş. Dişi. Hayvanın belki kilosu yirmi beş kilo çıkmaz. Fukara karu şu haliyle, şu tipiyle vurdu mu dağı deviriyor. Diyor ne diyor? Diyor alagulla vallavula diyor ki çok babayit adam. Diyor valla vurdum mu öküzü deviririm diyor. Millet ya hayatında kurt görmemiş ya da kendine bir ekmek çıkarmaya çalışıyor. Ah kurtçul dişi bu. Dişi geldiğinde beri proteini aldı, keyif etti. Bak, karoyu görüyor musun? Karo hep boyunun üst tepelerine çıkıyor. Kurdun geleceği noktaları görmek için. Ama sen benim peşimde dolaşıyorsun. Git karuyla dolaş, hadi git. Hadi karunun yanına git hadi. Hoca pas. Git karu sana biraz işi öğretsin. Ya bu kadar işi öğrenmeyen bir şey olur mu? Karu tepeye doğru ilerliyor. Şimdi gidecek, o tarafları bir gözleyecek. Burada ilk kurt bu bölgede bana saldırdı. O kurt buralarda. Nereden biliyorum? Çünkü karu söylüyor. Karu diyor, kurt buralara kokusunu salgılıyor. Dikkat edelim. Bizim koyunlar da dağılmaya, İyice dalmaya meyilli koyunlar. Çünkü burası e, pek su tutmayan kumlu bir yer. Buraya ne zaman bir de yokuş yukarıdan aşağı. Kısır olan koyun hep yukarı doğru kendini çekiyor yeşil otları. Kuzularla şey koyunlar da arkada yavaş yavaş yayılmayı tercih ediyor. Çok büyük adımlar atmayacak şekilde. Şu taşın orada önünü çeviririm, o taşa kadar gitsin. Orada önünü çeviririm, yavaş yavaş bu gelir, o da aşağıdan çıkar. Buradan gelir, birleşirler. Tepede zaten tepeye geldiler mi? Tepede artık toplu yayılıyorlar. Aslanım benim bakın. Burası tam tepe. Koyunlar tepeye çıktı. Karu gelmiş şu tepede gözetliyor ortalığı. Buralar ölü bölgeler. Nasıl ölü bölge arkadaşlar? Yoncaya bakın. Oo, doldurmuş ortalığı. Hep yonca. Korkuyoruz arkadaşlar koyunu yaymaya. İnan ki korkuyoruz. Bu yoncalara girmesinler diye. Bak şu tepede çok yonca yok. Burada yayıyorum. Normalde ot burada duruyor. Bu yoncalar dökülene kadar bekleyeceğiz şu aşağı çukurlar. Buralar hep yayla arkadaşlar. Burası bir koke yayladır. Kurdun sevdiği bir yer, hep kayalıktır, uçurumdur. Böyle taşlıdır, deliklidir. Şu tepede hep bir tilkinin yuvası olurdu. Bak Karo'ya bak, Karo ne yapıyor? Ama fukaranın gözleri iyi görmüyor ki, nasıl gözetlesin? Çiçeklere bakın arkadaşlar. Her taraf çiçek dolu. Ama koyunlar bir sağa ittiriyor. Bu tarafa geldim, çevirdim. Bir sefer o tarafa doğru yürüyor. Şimdi öbür tarafı normalde çevirdim. Bu sefer sebep ne biliyor musunuz? Yani ortalık ıslak arkadaşlar. Sabaha kadar yağmur yağdı. Sabaha kadar büyük büyük yağmurlar yağdı. Arpaları yatırmış. Ekinleri yatırmış birçoğunu. Büyük damlalarla. Ali koyunları geceye götürüyordu. Götürme dedim. Yağmur gözüküyor. Gördüğünüz gibi Nurhak Dağı'nın başı da dumanlı dumanlı. Dumanlı oldu mu yağmur kesinlikle yağar. Sabaha kadar yağdı. Biz de koyunları saat yedide bıraktık. Koyunlar da bir yerde durmuyor ki. Ortalık ıslak olunca var ya, adamı rezil ediyor. Çeçe!
En güzel yayabileceğin yerler burası. Çok aşırı yonca yok. Artı e, burası pek suyu tutmaz. Koyun burada şey olur. Yani su ağzına yüzüne bulaşmaz, hızlı hareket etmez. Onun için buraya getirdim. Bakalım. Biraz yayalım. Havada serin, bulutlar kapatmış ortalığı. Boyraz da esiyor soğuk soğuk. Aynı bahar Nisan ayının başlangıcı gibi havalar var. Bir iki gün sıcak oldu yoğun. O da yağmurun bolluğundan dolayı sıcak oldu. Öyle arkadaşlar. Karı orada dik tepede dikelmiş bekliyor. Şu karşılarda bir şey gördü. Ama bir kere havladı. Nedir ben göremiyorum. Tilki de olabilir ama dikkatlice orayı şey yapıyor, gözetliyor. Ne varsa orada bir şey var şu karşıda. Biraz güneş çıktı üstümüze verdi. Koyunlar rahat oldu. Ama bir sorunumuz var. Koçlar yukarıda kaldı. Karo yanında gelirler mi, gelmezler mi bilmiyorum. Yani bazen geliyorlar, bazen hiç gelmiyorlar. Yerde yokuş. Oraya çıkana kadar gelirler herhalde. İnşallah gelirler. Ya da karo yaysın akşama kadar bunlar. Karo kalksa bir havlasa kovalasa kaçar gelirler. Havada serin. Tehlikeli zaman arkadaşlar. Kurdun kol gezdiği zamanlardır bugünler. Kok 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 kok. Kok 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 kok. Kok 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 kok. Havanın nemli ve rutubetli olması hayvanları biraz etkiliyor. Günde bir iki tane yağışın olduğu zaman toparlama başlıyor.
Koçlar geliyor arkadaşlar. Koçların ikisi ayrıldı geliyor. Bir tane şişek var. O biraz arkada koçları vuruyor. Kafa kafaya gelmiyor. Arkada kalleşçe vuruyor. Koçlar ona güvenip gelmiyorlar. Arkadan koçlar yürüdüğü zaman koçları vuruyor. İkisi geliyor, ikisi de gelir. Ürkerler şimdi oradan korkarlar gelirler. Rakip değiller diyesin, rakip kızgın kızgın dövüşenler değiller. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşme dileğiyle bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın. Nurhak Dağları'nda bol bol selam yolluyorum sizlere.